Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda neredeyiz? Antalya'dayız. Ankara Niğde arası otoyoldaki çalışmamızı şimdilik bitirdik. Evet, e, yapılacak olan ikinci etapta yine tekrar görüşeceğiz ama şu anda Antalya'dayız. Ve inanılmaz bir sıcak var. Evet, oğlum e, Emir ile şu anda e, evet evet çok zeki bir arkadaştır kendisi.
Ama zeki.
Evet, şu anda Serdar amcasının evet evet bu evet evet babacığım, Özdilek burası.
Aa, özür, baba burası Özdilek değil mi? Annemle geldik buraya. Senle geldik bugün. Değil mi?
E, evet evet birlikte de geldik. Yani birçok kez geldik. Evet, burası şu anda burası e, sol tarafımızda Özdilek var.
Ama gene gelelim be. Evet.
Dokumadayız.
Nasıl?
Ve evet, yukarı Kepez altına doğru ilerliyoruz. İnanılmaz bir sıcak var arkadaşlar.
Ve e, bizi gösteriyorlar.
Çok babacım, inanılmaz bir sıcak var. Şöyle kameramızı da düzeltelim. Çok sıcak var. İnanılmaz böyle bir nem var dışarıda. Gerçekten bunaltıcı bir sıcak. Ankara'nın havası gibi değil. Ankara'nın havasına e, yirmi günde <laughs> alıştık. Ve şu anda öyle bir nem hissediyorum.
Baba arabaya dikkat olsana.
Yapış yapış yapıyor vücudunuzu.
Manyaklar. Kim?
Ya işte nem babacım, nem. E, bu, bu sıcak, Ankara böyle sıcak değil. Ha, sıcak olsa da böyle bir farklı havası var. Terletmiyor, nem yok orada, biliyor musun? İlk Ankara'ya gittiğimizde inanılmaz soğuktu. Ee, ayın on üç Ağustos'ta e, çıktık yola. on dörtte e, evet Ankara'daydık.
Çünkü aha soğuk geldi bana bir tane.
Ya rüzgar geliyor ama çok sıcak, nemli bir hava var. E tabi şimdi Ankara'nın havasını yaşayıp birden buraya gelince biraz farklı.
Baba o o. Abi biz geçelim be.
Evet, Ankara, e, Niğde arasındaki işimizi tamamladık. Fiber optik kablo ek sonlandırma, otomatik bariyer, e, otomatik geçiş, E G S, e, H G S, O G S, bu bütün bağlantıları bizim, e, çalıştığımız ek sonlandırmalar ile, e, bitmiş bulunuyor. Evet.
Baba çünkü biz geçebilir miyiz e, e, a, şeyde kırmızı, çünkü biz mi yapıyoruz onları?
Arkadaşlara babacım. E, e, evet babacım. Evet. Bu kırmızı ışıklar bütün bağlantılarda tabi, e, bizim yaptığımız yeni fiber, evet fiber bağlantılar var.
O zaman biz yap
Fiber kabloların bağlantıları var.
biz yaptığımız için biz e, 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 a, e, şeyde geçebilir miyiz yani e, kırmızıda?
Evet. <laughs> Biz yaptığımız için kırmızıda geçemeyiz. Kırmızıda geçmek yasak. Bize de ceza gelir baboş. Öyle bir şey yok.
Ama
Evet, kameranın ayağı da gevşemiş.
baba geçelim.
Babacığım. Hayır.
Evet.
Aa. Buna bak.
Evet oğlum.
Buna bak.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi Kepez altına doğru gidiyoruz. Evet, Antalya'dan herkese saygı ve selamlarımızla diyoruz. Sağlıcakla kalın. Ee, görüşmek üzere. Esenlikler dileriz. Ve burada e, çok yakındaki çalışmalarımızdan sizlere haberdar edeceğiz. Ankara'da tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay yap babacığım herkese.
Bay bay yaptım.
Öpücük at abilere, ablalara, amcalara, dayılara, teyzelere, en güzel insanlara. Okey ya. Okey, ciao, bye bye.
My friend, to